Hmm, kardeş, abi, pizzalar.
Bugün yeşile değmeden Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Part bir bu arada.
İkimiz de bir kere yeşile dersek renk değişiyor gökkuşağıya göre.
Part bir Akif şu anda. Part ne? Oyunu bitirene kadar part devam edecek.
Bu arada bu elmada hiç yeşil yok.
Dur. Ben yeşile bastım. Ben yeşile bastım. Ben yeşile bastım.
Yo, elma şuradaydı.
Hayır Akif, ben bu çimene değdim. Yani bastım. Sıradaki renk ne?
Sıradaki renk gökkuşağıya göre mavi.
Mavi kolay. Ama su.
Ha, neyse. En azından yeşile basabiliyoruz ya.
Ne?
Yeşil en zoru.
<laughs> Evet ya. Ne? Ama şansımıza Akif çok kötü biyomda doğmuşuz.
En azından ağaç var, ona şükret. Çöl değil.
<laughs> Yoksa oyunu bitirmemiz herhalde imkansızlaşırdı. Ben vallahi kendime eşyalar yapacağım. Kazma. Kazma yeter. Taştan yaparız. Şimdi artık taşlı bir biyom bulmamız lazım. Çünkü burada taş yok.
Aşağı kaz vardır taş.
Şurada Akif, şurada ya. Orada demir falan da var. Taş biyomu gibi bir yer var ya.
Ha doğru, oraya biz taş biyomu diyoruz. Siz demiyorsanız demeyin. Taş, taş biyomu bizim için.
Abi orada demir çıkıyor. Yüzde bir milyon demir çıkıyor ya. Ben sürekli oradan demir alıyorum. Orada en sevdiğim biyom. <gasps> Az kaldı maviye değiyordum Akif. Sakın dümdüz gelme. Suyun oradasın. Ya o bir santim daha blok ileride olsa var ya. Öl, suya değiyordum.
Mete seni gördüm. İyi ki bu altta şey var ya.
Evet Akif, dikkat ol.
Ya suyu görüyorum. Buradan zıplamak kolay olacak.
Hadi Akif de ben acıktım mı orada, ne yapacağız?
Ben, ben de bir tane elma var.
Ne ortadan ikiye ayrı. Oo, şansımıza bak.
Mete ben birazcık taş alacağım.
Vallahi
Oh my god.
Akif mavi de zor ya. Bu bir geldiğimiz bütün renkler zor Akif. Turuncu desek turuncu zor. Gri desek gri zor. Karşıya geçmemiz için. Ben demir alacağım da karşı oraya geçeceğim Akif. Fazla blok toplaman lazım. Vallahi çok acıktım.
Bu arada renk değişene kadar alabileceğimiz kadar şey alalım. Çünkü sıradaki renk... Ya Mete sıradaki renk de iyi. Sıradaki renk mor.
Mor çok kolay Akif.
Sonra pembe ama sonra kırmızı.
Biraz zor. Şimdi kırmızı olsun ya.
Evet, onlar çok kolay Akif.
Mete bu arada ben kural yaptım. İnventörüme alamıyorum. Sen de bu kural geçerli değil.
Niye?
Çünkü sen kendin de geçmesini istemiyorsun.
Ha, istiyorum hadi ya. Kural kuraldır. Kırmızı bir şey elimizde yok Akif şu anda. Elma dışında. Tabii sende elma vardı.
Ve o elmayı ben işte elime almazsam inventörümde kalırsa seçilmemiş.
Fırın da yaptım Akif.
Gideyim.
Bol blok toplaman lazım. Karşıya geçeceğiz. Ana
Karşıya niye geçiyoruz?
ben orada demir alacağım. Ya gerçi renk mavi değil diye. Mavi R değil.
Bu arada giderek daha çok renk olacak. En sonunda tek bir rengi elde edeceğiz.
Hep bütün renkler.
En sonunda bir renk dışında. Bu arada rengimiz artık mavi değil, o yüzden maviye gelebiliyorum.
O da altın, altın var.
Altın sarı.
Akif kömür buldum.
Bu arada bunun kırmızı kum dediğine bakmayın arkadaşlar. Renk körü değilseniz bunun turuncu olduğunu anlayabilirsiniz. Ben renk körü kişileri de öyle şey yapmıyorum, gülmüyorum, onu sanmayın.
Ya demir normalde hep burada demir olurdu. Niye yok?
Bilmem.
Altın var ya. Kömür topluyorum vallahi ben.
Ben altını buldum bakır arkadaşlar. Bak, bakırda turuncu var, kırmızı yok.
Ama Akif restoranda maalesef kırmızı var.
Evet dolu biz hayatta kalmada ne yapacağız?
Bilmiyorum ben de. Ya Akif her yerde altın yok. Aa, demir yerine altın gelmiş.
Çünkü bu biyomda bir, bir belki bilmiyorum. Belki bilmiyorsunuzdur da bu biyomda aslında çok fazla altın geliyor. Neredeyse hiç demir gelmiyor.
Benim şansım eskiden çok demir gelirdi.
Ama bu biyomda.
Evet.
He. Arkadaşlar o damara bakın. on üç tane kömür verdi.
Akif buraya, sen buraya gelsen. Bura bildiğin kömür damarının damarı. Hala devam ediyor. Oha damara gel Akif.
Mete ben şu an kendi olduğum damara yapıyor.
altmışlar. Bu damar hala devam ediyor. Bu damar çok büyük bir damar.
Benim olduğum damar da biraz büyük.
Tamam bu damar bitti. Şu tarafta da devam ediyor.
Oo bize damarın gerisini buldum ben.
Bitti.
Bizim de var bir sürü, birazcık daha kaldı şu köşede.
Ay şurada da bir damar çıkabilir daha ki ben açlıktan ölüyorum.
Ben de biraz daha açlıktan öleceğim. Arkadaşlar elmayı yiyemeyiz.
Ya elimizde de bir şey yok. Önüme hayvan çıksa çiğ çiğ yiyeceğim he. Bura, burası ama
Öl! Ben tavşan öldürmem lazım. Özür dilerim tavşan. İçinden et.
abi bana da et getir, bana da et getir. Ben asıl acıktım. Beş param gitmiş.
Benim dört.
Ben daha açım ama.
Ben birazcık hayvan öldüreceğim arkadaşlar. Ama tavşan öldürüyorum ya.
Ne yapacağız abi? Olduğumuz biyom dünyanın en kötü biyomu ya. Bu da hadi güzel madenler var ya.
Şansıma tavşanla tavşan ayağı çı- çıktı da tavşan eti çıkmadı.
Oo, işler.
Biliyorsunuz tavşan ayağı neredeyse hiç gelmez size. Mete ya al şu eti, ben bir tane daha et bulurum.
Ay, tamam çünkü ben ölüyorum yani. Hatta altı oldu.
Ben de dört buçuk oldu.
Tamam bu ben, beni de dört buçuk yaptı. Tamam Akif. Koşma. Koşma sakın.
Ben beşim.
Burada bir boğulmuş var. Boğulmuşla versus atmayacağım. Atmayacağım. Akif. O benim dört.
Mete bu, bunda kırmızı yok.
Neydi?
Çürük ette.
Akif vallahi yersek en azından canımız dolar.
Ben yiyorum arkadaş, ne yapayım?
Hayır.
Yani tek yapabileceğimiz şey bu. En azından bu zombi öldürebiliriz de yiyebiliriz.
Akif, Akif ne yapacağız? Öleceğiz biz, kaç.
Ana. Bu arada on dört dakika olacak bu video illa. Şimdi de sekiz dakika oldu. Part iki.
Enderman, iki tane Enderman, iki tane Enderman var arkanda.
Enderman'e bakmadan öldürebilir miyiz sence?
Sen öldür vallahi istiyorsan.
Creeper bana hiçbir şey yapmadı.
Akif yanımdan Enderman geçti. Aşağı bakarak ilerliyorum.
Ya, ya Enderman. Arkadaşlar öldüm ben. Geri canlandım.
Gel lan Enderman. Senin intikamını alacağım. Gel.
Geliyor. Akif sudayım. Suya gelemiyor ki sudayım. Oo! Örümcek!
Arkadaşlar şimdiden on dakika oldu.
Hayır, ben Enderman suya gelmeye çalışıyor be.
Mete ben de o suya giriyorum.
Ha, Enderman öldü. Suya girdi diye.
Gerçek.
Kayboldu çünkü. Akif V S atak mı? Zaten aman alırız. Benimkini alırsın sen. üç, iki, bir. Aa, eşyan gitmiyor mu?
Evet, envanteri koru açtım.
Tamam, iyi bu. Öldü. Ama Akif. Açlığımız azalıyor.
Arkadaşlar magma turuncu mu kırmızı mı? Hem turuncusu var hem
Ben kendimi boğacağım. Ben... Aa, kömür! Kömür! Kazmam lazım kömür.
Arkadaşlar ben magmaya değdim. Kaybettim.
Ben kömür damarı buldum. Suyun içinde. Suyun içinde de bak.
Arkadaşlar ben magmaya değdim.
Ben, hadi başka renk.
Başka renk turuncu.
Örümcek gözü yedim. Zehirleniyorum.
Neyse sıradaki renk turuncu.
En...
Bizim için en kötüsü turuncu arkadaş.
Evet. Hadi suyun içinde vs.
Neyse magmaya çok geldi, o da turuncu var.
Magma da turuncu.
Evet, magma hem kırmızı hem turuncu. O yüzden biz keriz magma.
Uy. Turuncu da doğmadı.
Neyse o magmaları ben kırmaya çalışıyorum.
Sniper adamsın. Bana çubuk verdi. İki sıra bir çöle püp püp iki sıra bir çöle.
Neyse biz gri veya kahverengi gri veya kahverengi gelirse bir sessiz şu anda.
Evet.
Oh my god, ölüyorum, ölüyorum.
<laughs> Ben şimdi boğulmuşum. Ama sen kendin öldün bu arada. Ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar arkadaşlar ben neredeyse turuncuya gidiyorum.
Arkadaşlar bu delici bir şey. İstediğimiz gibi öl- ölebiliyoruz. Ve ama bir renge basamıyoruz işte.
Bu hardcore olsaydı daha şey olurdu. Daha komik, komik olurdu.
Zombi öldürüyorum. Zombi.
Orada zombi düştü. Ben gidiyorum kardeş.
Kazmaya saldırıyor.
Arkadaşlar kaybet.
Öldür.
Bu arada işte yapma masasında birazcık turuncu olduğu için o sayılır.
Bakır çıktı. Bakır çıktı. Bakır çıktı.
Kaybetti. Tabii elini aldıysa kaybetti.
Almadım. Suya baktı. Ha çıktı. Çünkü suyun içinde öldürdüm.
Z T ben arkadaşlar ben çok delice bir şey yapıyorum gördüğünüz gibi.
O yüzden bu turuncu değil.
Bu arada birazdan video bitecek arkadaşlar. Part ikisi olacak.
Delici şeyler yapma.
Arkadaşlar bakın ben ne yapıyorum. Bu ne? Daha çok zombi geliyor yanıma. Öleceğim. Arkadaşlar ben bir sürü zombi.
Hı?
Ya bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Ben ben kaybedeyim. Ve video bitti.